Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle duygu durumumuzdaki hızlı değişimlerden ve odaklanamama probleminden bahsedeceğiz. Genellikle gün içerisinde duygu durumumuzda hızlı değişimler oluyorsa, odaklanamıyorsak, sürekli gözlerimiz dalıyorsa ve boş bir noktaya uzun süre bakıyorsak stres seviyemiz yükselmiş ve stresle baş etmemiz zorlaşmış olabilir. Gün içerisinde değişen duygu durumlardan kastım nedir? Sürekli olarak ağlama krizleri geçiriyorsanız, örneğin biraz mutluyken hemen ardından ağlamak geliyorsa, öfke krizleriniz varsa, ağlama nöbetleri dediğim gibi varsa, mutsuzluk, depresif duygu durum, canımızın hiçbir şey yapmak istemediği zamanlar, sanki böyle hani depresyondayım diyoruz ya, aslında bunu yanlış kullanıyoruz. Depresyon çok ayrı bir şey, depresif duygu durum çok ayrı bir şey. Gün içerisinde duygu durumumuzun sürekli olarak değiştiğini hissediyorsak ve yaşamımız bize artık rutin geliyorsa, bazı şeyler rutinleşmişse, stresle baş etmede tolerans dengemiz azalmışsa ve düşmüşse, aynı zamanda yaşadığımız olay içerisinde, yaşadığımız yaşam hikayemiz içerisinde kendimizi değersiz hissediyorsak mutlaka psikolojik yardım almamız gerekiyor. Çünkü sosyal işlevselliğimizde bu etkenlerin hepsi biriktikçe azalma olur. Evet, bugün sizlerle değişen duygu durum ve stres faktörü üzerine konuştuk. Eğer sorularınız olursa sosyal medya üzerinden ya da YouTube yorumlar üzerinden sorabilirsiniz. Randevu ya da bilgi almak isterseniz de iletişim numaralarımız mevcut. Kendinize iyi bakın, sağlıkla, mutlulukla, huzurla kalın.